Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sezon bitti. Şu an yani 19.000'dim, 18.584'e düştüm. Evet, burada bir megamız var. Brawl Pass yolunda da 2, 4, 5, 6 tane kutu falan var. Ve sezon bittiği için şunları da alacağız. Şu büyük kutuyla mega kutu. İlk olarak zaten hesap max. Görüyorsunuz. Yani sadece altın çıkıyor. Bende search yok. Mesela Colette. Bunlar yok. Şimdi dükkandan bir efsanevi oranına bakalım. 1155. Yani çıkabilir. Evet. Hemen açalım. Buradan bir büyük kutumuzu açalım. Her küçük kutumuzu. Bir şey çıkmadı. 200 altın iyi veriyor. Yani olmaz. Evet, bir yazdı arkadaşlar. İnşallah bir karakter. Aksesuar çıktı arkadaşlar. Neyin aksesuarı? El Primo. Göktaşı kuşağı çıktı arkadaşlar. Bakalım. Şuradan bir kutu daha. Bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu. 237 altın. Evet. Brawl Pass yolu boş geçti. Şuradaki megayı sonra açacağım. İlk olarak şuradaki sezon şeylerini açalım, ödülleri. Buradan da bir şey çıkmadı. Hadi ya, bir karakter. Oo, bu da boş. Çıkmıyor arkadaşlar. Ben şuradaki megayı da açalım. Buradan bir ümitliyim. 2 yazdı arkadaşlar. Evet, 2 şey geliyor. Bu megadan ümitliyim demiştim. Bakalım neler geliyor. Evet, bu neymiş? Neyin aksesuarı? Mortis'in kamp küreği. Bir aksesuar daha ya. Neyse, Jessie'nin aksesuarı çıktı. Yani güzel şeyler çıktı aslında. Ama bir karakter keşke çıksaydı. Güzel herhalde bu. Sonra El Primo 12'ni çıkardık. Göktaşı. Sonra ne çıkardık? Heh, evet, Mortis'in. Ya 4 saniye daha hızlı dolar. Onu çıkardık. Evet. Şimdi bir dükkana gir. Efsane oranına bakalım ne kadar yükseldi.
Hala 1155. O kadar kutu açtım, nasıl 1155? Neyse arkadaşlar, hemen şuradan ne yükseltebiliyoruz? Şöyle Tiki max yapalım. 1008 altın. Buradan neyi seçsek? Daryl'lar. Ben buradan Tara'yı seçiyorum ya. Evet, Tara'mız da yükselsin. Evet, bu çıkardığımız aksesuarlardan oynayalım.
Coming like a Hellcat. Coming like a Hellcat. Coming like a Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Hellcat. Like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Hellcat. Hellcat.
Faster.
Like a Hellcat.
Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.